Tecrübe yaşlanarak değil, yaşayarak kazanılır. Zaman insanları değil, armutları olgunlaştırır. Armut musun ki zamanla olgunlaşasın? Biz de yıllar içerisinde göstermiş olduğumuz mücadelemizin neticesinde kazandığımız tecrübeyle Türkiye'nin farklı bölgelerinde ürettiğimiz şu anda on beş çeşit olan endemik bal çeşitlerimizi hiçbir şekilde pastörize etmeden tamamen ham olarak sizlere gönderiyoruz. Tamamen katkısız ve doğal olarak yaptığımız pekmez çeşitlerimizi, kişiye özel atom karışımlarımızı, kuvvet macunlarımızı, gelişim çağında olan çocuklarınız için hazırlamış olduğumuz özel karışımlarımızı sizlere gönderiyoruz. Ürünlerimizin tamamını fuatabi nokta com nokta tr adresinden inceleyebilir ve siparişlerinizi verebilirsiniz. Kişiye özel olarak hazırladığımız sporcu karışımları, kilo almak isteyenler, kilo vermek isteyenler, gelişim çağında çocuğu olan anneler çocukları için hazırlayacağımız karışımlarla alakalı detaylı bilgi için hemen WhatsApp butonuna tıklayarak detaylı bilgi almak için hemen bize ulaşabilirsiniz. Bunu hangi arkadaşına göndereceğini biliyorsun. Allah'a emanetsiniz. Vesselam.